Herkese merhaba. Borsamızda 3 çeyrek 20 finansal sonuçların açıklandığı döneme girmiş bulunuyoruz. Finans şirketler için solo sonuçlar 30 Ekim, konsolideler için ise 9 Kasım son tarih. Diğer taraftan bankalarda solo sonuçlar 9 Kasım, konsolide sonuçlar da 19 Kasım'da açıklanacak. 2 çeyrek 20'de 3 çeyrek 20'ye göre arada ne fark vardı? Şöyle bir bakalım. 3 çeyrek 20 döneminde Covid-19 kapsamındaki kısıtlamaların azaldığını gördük. Piyasalarda çarklar dönmeye başladı. Faizlerde geri çekilmeyle birlikte talebin öne çekildiği ve güçlü satış hacimlerine, güçlü miktarlara ulaşıldığını gördük. Ciddi maliyet kısıntıları sayesinde 3 çeyrek 20 dönemi başında birçok şirketin beklentilerinden daha iyi sonuçların elde edildiği bir süreci gözlemledik. Dolayısıyla o taraftan olumlu yönler bunlardı. Diğer taraftan baktığımızda 3 çeyrek 20'nin ortasından itibaren ise Merkez Bankası'nın rezervleri ciddi bir şekilde tartışma konusu olmaya başladı. Kurdaki yükseliş enflasyon beklentilerini bozdu. Beraberinde de Merkez Bankası likidite azaltıcı tedbirleri devreye koydu ki kredi büyümesi beklentilerden çok hızlı ve çok daha yüksek bir seviyelerde gerçekleşmişti. Bu da en sonun itibariyle 2 yıl aradan sonra Merkez Bankası'nın 200 baz puanlık bir faiz arttırımı hamlesiyle dengelenme sürecinin kredi bacağı ve büyüme bacağında başladığı bir sürece hep beraber girmiş olduk. Diğer taraftan 30 Haziran 30 Eylül döneminde Türk lirası karşısında dolar yaklaşık %13,5, Euro 18,5, Yen 15,5 değer kazandı. Dolayısıyla iki çeyrekteki TL'nin kayıpları 3 çeyrekte de devam etti. Bu da eşittir kur açık pozisyonu olan şirketlerin kur zararları ve operasyonlardaki sıkıntıların devam etmesi anlamına geliyor. Böyle bir süreçte hep beraber yaşamış olduk. Diğer taraftansa TL'nin dolar ve euroya karşı değer kaybetmesinden, bu para birimlerinden varlığı olan şirketlerin olumlu etkilenmesini bekliyoruz ki bu da geçmiş dönemdeki şirketlerin aynısı, iki çeyrek 20'deki hisselerin aynısı oldu. Benzer şekillerde olmasını bekliyoruz daha doğrusu. 3 çeyrek 20'deki tüm bu gelişmeleri toparladığımızda otomotiv, dayanıklı tüketim, cam, gıda içecek, perakende, beyaz eşya sektörlerinin ön planda olmasını, havacılık, petrogaz, demirçelik ilk çeyrekteki, ilk yarıdaki zayıf periyodun 3 çeyrek 20 döneminde de devam ettiğini bekliyoruz ki burada hisse bazlı baktığımızda da Tüpraş, Pegasus, TAV, Türk Hava Yolları, Ereğli ve Kardemir'in zayıf sonuçlar açıklamasını bekliyoruz dolayısıyla buradan. Genel olarak baktığımızda da tüm sektörler üzerinden konutta bir ertelenmiş talep patlaması vardı. Onu yaşadık. Burada emlak konutu ön plana çıkarıyoruz. Çimento tarafında tedarik zinciri ve talep, iç taraftaki güçlü talepten dolayı Çimsa ve Akçansa'yı ön plana çıkarıyoruz. Bu da Marmara bölgesi oluyor ağırlıklı olarak. Otomotiv ve traktör tarafına ikisini beraber baktık. Ertelenmiş talep, güçlü ikinci el piyasası, üçlü vardiyaya geçilmeli, ihracat hacimlerinin artması, Doğuş Otomobil, Ford Otosan, Türk Traktör ve Tofaş Otomobil'i beğendiğim şirketler arasına koyuyor.
Kredilerin artışması, bunun dolayısıyla sigorta primlerine bağlanması, kredi büyümesi eşittir hayat sigortalı sayısının artması ve primlerin artması anlamına geldiğinden dolayı burada da katılım paylarının artmasının olumlu etkileyeceği Anadolu Hayat'ı ön plana çıkardık. Beyaz eşyada Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta rekor satışlar olmaya devam etti. Dolayısıyla Arçelik, Vestel, ham madde fiyatları hem ihracat pazarının hem yurt içi pazarının güçlü olması kaynaklı olarak ön plana çıkardığımız hisseler. Mobilyada yine ertelenmiş talep ve çeşitli indirimlerle beraber ciddi bir şekilde yataş tarafında olumlu bir hareketlilik bekliyoruz karlılık açısından. Telekom sektörüne baktığımızda sabit geniş bant segmenti abone sayısındaki artışlar, fiyat rekabetine girilmemesi dolayısıyla burada da bizi Turkcell tarafında ön plana çıkmasına neden oluyor. Bilim ve teknolojide hem software hem hardware tarafında satışlar tarafına odaklandığımızda, satış ve karlılık tarafına odaklandığımızda iki çeyrekte de ARDYZ ve Alcatel'de toparlanmalar, hatta güçlü bilançolar görmüştük. Bunların devam etmesini bekleriz. Savunma sanayi üzerinden de gidersek bunu Aselsan'a bağlayıp Aselsan tarafında da güçlü bir bilanço bizi bekliyor diyebiliriz. Gıda perakende de güçlü talep, internet satışlarının artmasına yönelik hamleler, yeni internet kanallarının oluşturulması satış tarafında şirketlerin zaten hem güçlü nakit akımları vardı hem de borçluluklarını azaltma sürecine beraber girmişlerdi. Bu çeyrekte biz bizim ve Şok'un ön plana çıkmasını bekliyoruz. Cam sektöründe de zaten birleşmeden dolayı güçlü bir talep, güçlü döviz kompozisyonu, karlılıklar da artıyor. Dolayısıyla Şişecam'da da güçlü bir kar artışı beklentimiz bulunmaktadır. Dolayısıyla bu sektörden yönelik ilginin devam etmesi şu kompozisyonda bekleriz. En sona bankacılığı sakladık çünkü bankacılık sektöründe ilginç ve herkesin beklediği bazı gelişmeler var. Şimdi orada çeyrek bazlı daralma var ama yıllık bazlı ciddi bir artışla karşı karşıya kalacağız baz etkisi üzerinden gittiğimizde. Bu dönemde bankacılık sektöründe ne oldu diye bakarsak fonlama maliyetinin artması kredi mevduat makasında gerilemeye neden oldu. Swap maliyetlerinde artış gördük. Kambiyo giderlerinin ve risk maliyetlerinin arttığını gördük. Kredi büyümesi ilk önce hızlandı, sonra yavaşlama moduna geldi. Şu anda da o yavaşlama modunun devam ettiğini görüyoruz. Çeşitli düzenlemeler sonucu azalan bir komisyonlar vardı. Dolayısıyla kredi artışıyla beraber bu komisyonların toparlanma sürecinde olduğu bir çeyrek oldu, üçüncü çeyrek. Ama bununla beraber ticari zararın da yüksek olmasını bekliyoruz genel anlamda. Mevduat bankaları burada ön plana çıktı. Çünkü önden yükleme olarak dediğimiz gibi kamular bu işin şeyiydi, lokomotifti. Daha sonra mevduat bankaları buna geldi. 3 çeyrek 20 dönemi mevduat bankalarının daha önde olacağı bir dönem olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla çeyrek bazlı karlılık daralsa da yıllık bazlı artış var. Bazı bankalarda hem çeyrek hem yıllık bazlı artış bekliyoruz. Dolayısıyla onu da söyleyelim de. Burada ön plana çıkardığımız bankalar İş Bankası, Garanti, TSKB ve Yapı Kredi Bankası olmaktadır. En son olarak da şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Amerika'da seçimlerin yanında jeopolitik riskler var. Türkiye'nin hem bu Ermenistan tarafındaki hem Doğu Akdeniz tarafındaki hem Ege tarafındaki riskler. Aşağıda da Suriye tarafında da hafiften bazı bir şeyler gelişmeleri oluyor. Onu da takip etmekte fayda var. Merkez Bankası'nın faiz ve enflasyona bakışı burada bizim için önemli. Bankacılık sektöründe daha önceki yayında da bahsetmiştim. Kredi yeniden yapılandırmalarının ne olacağı ve oradaki hasar ve hangi grup tarafından bunun üstleneceği ciddi bir soru işareti olarak karşımızda hala duruyor. Eurobond ihraçlarımıza oluşacak talep ve oluşacak faiz bundan sonraki süreçte 2021'de bize bakış açısının ne yönde olacağını gösterecek ki sıralamaya baktığımızda da önce zaten Amerikan seçimleri, ondan sonraki 2 hafta sonra ortalama Eurobond ihraçlarımız var. Dolayısıyla orada bize bakışın ne olduğunu rahat bir şekilde görebiliriz. Dolayısıyla yukarıda saydığım 5 etmen bundan sonraki süreçte yolumuzu belli edecek. Bir hatırlatmada endeks bazında yapayım. TL bazlı baktığımız zaman grafikler yeni zirvelerin olabileceğini söylüyor. Ama diğer taraftan dolar bazlı baktığımızda ise hala alçalan kanalın içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Dolayısıyla temkinli iyimserlik modunda kalırsak bizim için yararlı olur diye düşünüyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.